Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok garip bir olay yaşıyorum. Bakın şu anda arkadaşım Kafadar Murat izliyor olarak gözüküyorum. Arkadaşımı izlerken haritayı açtım. Böyle kendim işaretleyip falan bastım. Sonra arkadaşım atladı, baktım ben atlamıyorum. Bakın arkadaşım da şu sarı olan. Ne olduğunu anlamadım. Bakın şu anda izliyor olarak gözüküyorum Murat'ı. Hatta Murat'ın kimliği de 13 sezon Avrupa falan falan. Ve kontrol edebiliyorum ama kendim yokum. Biraz daha bekleyeceğim. Ne olacağını cidden çok merak ediyorum. Videoyu durdurayım ben sıkılmayın diye. Videoyu mu kapattım ya? Bakın beyler, arkadaşım kurusu da geldi. Tabanca falan da gözüküyor. Bak SKS miydi lan bu silah? Neydi hatırlamıyorum. Bak alan da var burada. Kimse de gelmedi buraya galiba. Buraya biri gelse de herhalde görürdüm. Onlar beni görür müydü ama hiçbir fikrim yok. Bak AK var elinde. Bir de cross'unu Okay. Cross'unu ben oynatamıyorum değil mi? Sadece ben şu an izleyici modunda gibiyim yani. Ama çok garip değil mi beyler? Hiçbir şekilde bu arada montaj yok. Size en başında çekerdim de ne bileyim belki oyun atar falan diye düşündüm. Bakın. Oğlum çok garip değil mi lan? Nasıl oldu bu? Bir dakika. Sesi de bak geç geliyor. Ölmek üzere. Acaba arkadaşım ölünce ne olacak? Oha oğlum. Tövbe. Bakın bir de haritada ben buraya oynatınca o gözükmüyor herhalde, arkadaşımın döndüğü yeri gösteriyor.
Ben videoyu durdurayım. Buralar sıkıcı geçer. Hadi görüşürüz, geliyorum. Evet geldim ve üstümde birisi var. Bir dakika, bir daha gözük. Aha bak gözüküyor. PUBG'nin adamın içine girdi. Oğlum ne oluyor? Bakın bir de alan da geliyor. Alana girince ne olacak bana? Bana hiçbir şey olmaz. Ben alan dışı bak bak, bak silah bak silah. Murat. Murat diyor Murat. Konuş lan. Alan dışındayım ama alan dışı bana şey olmuyor şu an. 3x var. AK'ye 3x takmış çocuk. Bir dakika. Oğlum çok garip değil mi lan? Bir dakika daha ben gideyim. Evet kendim arkadaşlar. Hala çok fazla şaşıyorum. Bu ne ya? Sen beni mi izliyorsun la? Evet. Kendini patlat ne olacak? Merak ediyorum. Harbiden ne olacak? Bak şimdi ben buradayım. Bu çocuk izliyorum burada. Bakın burada da görünüyor zaten. Acaba çocuk ölünce ne olacak? O ölünce ben burada büyük ihtimal ya kalırım ya da maç bitti falan falan der. Alan şurada. Ben şu an alan dışıyım. Ben şuradayım. Bir dakika sen geç şuradan. Ana yaklaştırabiliyorum. Güzelmiş. Ben şu an şuradayım işte bakın. Buradayım. Buradayım. Kendimi işaretleyemiyorum zaten. İşte bakın açtım haritayı giderken. Şu ilk başta şuna bastım. Bak arkadaşım maç sona erdi dedi aynen. Düşündüğüm gibi oldu. Tamam, videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bug'ı şans eseri buldum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.